Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere nefis bir ana yemek önerisiyle geldim. Garnitürlü çanak köfte yapacağız. Hem çok lezzetli hem de çok pratik bir yemek oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle köftesini hazırlamakla başlıyoruz. Bunun için 450-500 gram kadar kıymamızı yoğurma kabımıza alalım. Üzerine bir tane yumurta, bir tane rendelenmiş kuru soğan, 2 diş sarımsak, yarım çay bardağından biraz fazla galeta unu, baharat olarak karabiber, pul biber, kırmızı toz biber, kimyon ve tuz kullandım. Bunları damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Öncelikle köfte harcımızı güzel bir şekilde yoğuralım. En az 5-6 dakika yoğurmamız gerekiyor. Sonradan biraz daha böyle kıvamının daha güzel olması için yarım su bardağı kadar da su ekleyeceğiz. Normal oda sıcaklığındaki suyu ekleyeceğiz. Bu şekilde köfteleriniz daha böyle sulu, güzel olacak. Çok fazla kuru olmayacak. Evet, suyla birlikte de şöyle 3-4 dakika daha yoğurmaya devam edelim. Daha sonra şekil verme işlemine geçeceğiz. Köfte harcımı güzel bir şekilde yoğurdum. Şöyle elimle mandalinadan biraz daha küçük parçalar koparıyorum. Bir buzdolabı poşetine böyle elinizle sıkıştırarak yuvarlayın. Daha sonra küçük böyle bir kasenin içerisine oturtturun. Bu şekilde daha rahat şekil vermeniz için bu şekilde hazırladım. Elinizle şöyle hafif üzerini düzelttikten sonra bir çay bardağının tabanıyla böyle bastırarak ortasını çukur oluşturmaya çalışın. Bu şekilde şekil vermesi daha pratik oluyor. Elinizle şekil vermek zor olabilir. Ama bu yöntem inanın hem çok pratik oluyor ve hem de çok güzel oluyor. Gördüğünüz gibi ortası çukurlaştı. Şimdi böyle elinizle kenarlarını biraz daha düzeltip ortayı biraz daha çukurlaştırabilirsiniz. Evet, şeklimiz bu. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Elinde şekil vermekte zorlananlar bu yöntemi mutlaka denesin. Hem çok pratik oluyor hem de çok kolay bir şekilde şekil veriliyor. Evet, aynı şekilde diğer köfte harçlarımızı da şekil vermeye devam edelim. Gördüğünüz gibi bir çay bardağının tabanıyla bastırarak aynı şekilde çıkarıp çay bardağından dikkatli bir şekilde çıkarıp biraz daha elinizle şöyle hafif sağını solunu düzeltip şeklinizi oluşturabilirsiniz. Ben köfte harcının hepsini kullanmadım. Biraz fazla geleceğini düşündüğüm için. Ama böyle kalabalık bir aileysiniz, hepsini kullanabilirsiniz. Ben birazını da normal köfte olarak hazırladım. Tam 9 tane çanak köfte hazırladım ben. Ben kendi hazırlamış olduğum garnitürlerim var. Ondan kullanacağım. Hazır garnitür de kullanabilirsiniz tabii ki. Bunun tarifi sayfamda var. Bakabilirsiniz.
Evet, şimdi hazırlamış olduğumuz köftelerimizin tam ortasına gelecek şekilde şöyle 2 yemek kaşığı kadar garnitür koyalım. Hepsini bu şekilde dolduralım. İnanın çok pratik ve çok lezzetli bir tarif. Bizim evde çok seviliyor. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Böyle güzel bir sos hazırlayacağız şimdi ona. Bu şekilde fırına verip biraz pişirdikten sonra şöyle bir 5-10 dakika önceden çıkarıp üzerine bir de kaşar peyniri rendesi ekleyip biraz daha fırına verip o şekilde kaşarlar eriyene kadar pişirip hemen sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Evet, garnitürlerimizi de üzerine ekledikten sonra şimdi sosunu hazırlamaya geçiyoruz. 3 tane orta boy domatesi rondodan püre kıvamına gelene kadar çektim. Üzerine şöyle 2 diş sarımsağı da rendeledim. İnanın çok lezzetli oluyor. Sarımsağı mutlaka sosuna ekleyin. Tuzunu ekledim. Damak zevkinize göre bunu da ekleyin. Yarım su bardağı kadar da sıcak suyum var. Onu da domatesimin içerisine ilave ediyorum. Bu sos malzememiz. Başka su falan koymayacağız. Hepsi bu arkadaşlar. Şimdi köftelerimizin şöyle aralarına gelecek şekilde sosumuzun tamamını dökelim. Üzerinde biraz geçebilir. Hiç sorun değil. Zaten o piştiği zaman o sosu biraz daha çekiyor. Böyle tam köftelerimizle birlikte bütünleşiyor. Ve inanılmaz lezzetli oluyor arkadaşlar. Böyle sosunuzu batıra batıra yiyebileceğiniz bir tarif oluyor. Evet, fırına verelim. 200 derecelik fırında yaklaşık 30-35 dakika pişirelim. Evet, benim fırınımda yaklaşık 35 dakikada bu kıvama geldi. Fırından aldım. Hemen üzerlerine rendelenmiş kaşar peyniri ekleyip tekrar fırına vereceğim. Ve kaşar eriyene kadar beklettikten sonra fırından alıp hemen servis edeceğim. Gördüğünüz gibi tekrar fırına verdim ve çok lezzetli görünüyor. Hemen şöyle servis tabağıma alarak sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ama sıcak sıcak servis ederseniz daha lezzetli olacaktır. Üzerlerindeki kaşarlar donduğu zaman tabii birazcık lezzeti değişiyor ama ısıtırsanız yine aynı lezzeti yakalayabilirsiniz. Şöyle biraz hemen sosundan da koymak istiyorum. İnanın sosu daha çok lezzetli. Evet, bu tarifimizin de sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz videolarımı gördüğünüz zaman beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Eğer beni ilk defa izliyorsanız bu videoyu izledikten hemen sonra kanalıma abone olup yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.